Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Golf Battle oynayacağız. Hadi başlayalım da açılmıyor. Bağlanıyor diyor. Bir saniye. Ha, açılıyor açıldı. Açıldı arkadaşlar. Golf Battle. Neden? Mesela böyle yaparak gidiyoruz. Tamam kardeş. Çok fazla gitmeyeceğiz. Hop bir. Çok hızlı oluyor zaten. Bu kolay. Herkesi bekleyeceğim şimdi arkadaşlar. Herkesi. Tamam. Hazır, bu kadar basit. Şunu şöyle yaptım ve bitirdim maçı. Bitti. İki vuruşta tamamladım. Şey oldu arkadaşlar yani. Arkadaşlar şey yani bu oyunlar ilk başta kolay. Şimdi daha da zorlaşıyor. Allah çok gittim ya. Yine de aynı yerimden başlıyoruz. Bu çok güzel özellik olmuş bence. Of ya, yine aynı yerden başlıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Bir şey açıyorum. Bakayım nasıl yapacağımı hesapladım. Yine fazla gittim. Kötü oluyorum. Abi dur dur dur. Tamam. Yaptım. 6 vuruşta mı? Hiç yapmasaydım be. Hemen buraları geçmek kolay. Buradan uçmak zor. Döndürdüm. Şöyle uçtum. Çok fazla, çok az uçmuş. Çok uçtu. Oo, güzel uçmuşum. Hop. 6 vuruşta mı yeter be? Çektiğimiz şu 6 vuruşlar nedir be? Sonra arkadaşlar çektiğimiz 6 vuruşlar ne? Bitti. Uzatma sırası için başla. 1.60. He, bu neymiş anlamadım. Kazanıyor ama. He, bayrağı kim daha yakınsa. Açtım, gitti. Golf sopası alacağım. Özellikler. Tamam, bunu alıyorum. Bu da yine sayım olsun. Arkadaşlar yapamıyoruz.
Toplardan bunu alıyorum ya da bunu alacağım ya da bunu şaka şaka. Bunu alıyorum. Şimdi ana sayfadan başlayalım, oynayalım. 200 liralığına girdim abi. Bak 200 liralığına girdim. Gerçekten 200 lira. Keşke bunda VS varsa VS'ye gelin, 200 liralık VS atarım sizinle. Kazananın benden 200 lira kapar. Şu önlük Maria'nın önlük katın. Oh, oh my god, please no. Ya yine mi ya? Oh, of. Şu kadar ya abi. Şu tarafa doğru basacağım gaza ha, yeter. Ya kaybettim. Kaybettik kaybettik. Ben o kadar iyi oynayamıyorum yani. Oyunu daha şimdi yükledim ya, of. Süre bitti ya, kaybettik. Tekrar bu sefer ne yapacağım? Hop. Fake yaptım onlara. Hop bu kadar geçti onu. Şunları şöyle atladım. Oh my god, please. No. Abi ben geçeceğim. Geçtim. 5 vuruşta. Bakın bakın ne yapıyorlar. Hop hop biraderim benim. Biz bunları beklemeyelim bence. Sen bitiyor bitiyor, süre bitiyor. Ha, oradan nasıl geçemiyorum ya? Çok kolay yani. Hazır. Başladık. Öncekine geçemem. Abi ya nasıl ondan geçemedim? Hızlı gittim. 3. 7, 6, 5, 4, 3. Aa! Hadi. Abi Türk yok mu ya? Bilmiyorum. Adamların adı çok değişik olduğu için okuyamadım. Şöyle gidiyorum. Yani bu oyunda akıl lazım böyle. 4 vuruşta adamları bekliyoruz. Biz adamlarını yapıp gelelim. Arkadaşlar 2 saat bekledim, şimdi bitti. Şimdi başlıyoruz. Ben şuradan geçeyim şöyle. O da beni geçsin şöyle. Oo. Dibinden sıyırdım. Ya nasıl ya? Döndürmeye çalışırken atıyorum ben. 7 vuruşta oldu. Biz yine bunları geçelim.
Bir iki saat daha bu adamı da bekliyoruz. Allah Allah. Heh. 2 saatten bir sürü kupa kasılır ya Brawl Stars'ta. Çok çok atladım. Hayır, az atladım. Ne az güzel atlamışım. Şöyle de 3 vuruşta hallettim. Of, yine mi ya, beklemeyeceğim. Kazandım arkadaşlar. Bu kadar basit. Frank falan toplayalım şunları. Güzel temel sandık. Çıkacağım. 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 Oha be, 18 şeyimi verdim. Güzel çek. Oha be. Oo bak bu güzel. Bu da güzel. Hemen toplardan bu muydu? Ben istediğimi mi seçebiliyorum? Bunu alacağım. Sopalardan bu yeni olan. Başlayalım tekrar arkadaşlar. Bir saniye. Adamları bekleyelim. Arkadaşlar bu kadar kolaydı ki. Bakın bir vuruşta hallediyorum. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, hop şöyle geldim. O beyler. İlk baştan başlıyorum. Alın lan. Abi ya. Hop. Geçerim giderim birader. Abi ya. Azıcık geri düştüm. Hadi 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 hadi. Yapacağım yapacağım yapacağım. Hadi. Hadi. Ah, ah. Yapamadım. Yaptım sonunda be. 11 vuruş ne demek arkadaşlar? Yani. Ha, duvar var güzel. Hop. İşte. Hiç o duvara çarpmayacağım. Orası hiç gerekmedi. Hop şöyle oradan fake attım. Şuradan şöyle. Şuradan da Osman Kahve mesaj geldi. Şuradan da şöyle yaptım ve 6 vuruşta ilk bitiren oluyorum. Evet. Ön vuruşlar var bak. Alıyorum abi. 2'ye düştüm, 17 yaptı. 3'e düştüm, 16 yaptı. 3'teyim abi, 9. 4'e düştüm. 4'e düştüm. Uzatma. 3. uzatma. Başladık o zaman. Şöyle tekte tekte yapmayı düşünüyordum ya. 1.65 2.48 aldım.